Barış Terkoğlu, Erbakan'ın ölümünü dört gözle bekleyenler. Hayat bitti dersin, oysa sana sonrasında da bir yaşam biçerler. Dünya, yaşayan ölülerin, ölmüş de hala yaşayanların tükenmez bir mezarlığıdır. Yalçın Küçük'ün kırk bir yıl önce on iki Eylül darbesine sayılı günler kala çıkardığı Bir Yeni Cumhuriyet İçin kitabına bakıyorum. Şaşırtıcı ama beş yüz kırk dokuzuncu sayfasında yazıyor. Yeni bir askeri müdahalenin şunu yapması mümkün. Erbakan'ı Türkiye'nin siyaset sahnesinden silip Erbakan'ın temsil ettiği İslamcı dinsel politikayı daha yoğun bir biçimde uygulamak. Sahiden öyle oldu. Darbe geldi, Erbakan'ı sildi. Zorunlu din dersi gibi en tutucu politikaları uyguladı. İslamcılık parti programından çıkıp darbecilerin silahlarından birine dönüştü. Grevdeki işçiye, eylemci öğrenciye, eşitlikçi aydına, hürriyetçi politikacıya karşı artık kalın bir sopa vardı. Nitekim Küçük'ün öngörülü kitabı da yasaklandı. sekiz yıl hüküm giydi. Cumartesi günü Necmettin Erbakan'ın ölüm yıl dönümüydü. Erbakan çizgisiyle ilgili ilgisiz birçok politikacı onu anıyordu. Ertesi gün yani pazar günü ise yirmi sekiz Şubat kararlarının yıl dönümüydü. Denk geliş nedeniyle iki mesele birbirine karıştı. En çok faydalanan kuşkusuz iktidar yanlılarıydı. Milli Görüş'ün düzenlediği Erbakan anmasına katılmasalar da hocamız diyerek adını en çok onlar andı. Ardından yirmi dört yıldır bitmeyen yirmi sekiz Şubat mağduriyeti hikayelerini devam ettirdiler. yirmi sekiz Şubat'ta nasıl hesaplaştıklarını anlatıyorlar, yargılamalardan bahsediyorlardı. Haliyle dudaklarımdan döküldü. Erbakan'ı öldürdüler, Erbakan'a rağmen Erbakancılık yaptılar. Yeni kuşak pek bilmiyor. yirmi sekiz Şubat dediğimiz aslında Milli Güvenlik Kurulu'nun yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli dört yüz altı karar sayılı toplantısı. Sonucu bir ana karar metninden ve bu metin ekinden oluşuyor. Ana karar metni ülkede irtica yanlısı grupların çok yönlü bir tehdit oluşturduğu ve bu tehdide karşı adımlar atılması gerektiği konusunda görüş birliğini vurguluyor. Hayır, yirmi sekiz Şubat kararları yasa dışı bir bildiri değil. Aksine altında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve komutanlar dışında Başbakan Necmettin Erbakan'ın, Dışişleri Bakanı Tansu Çiller'in, Milli Savunma Bakanı Turhan Tayan'ın ve İçişleri Bakanı Meral Akşener'in imzası var. Peki sonra ne oldu? yirmi sekiz Şubat kararları on üç Mart bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Bakanlar Kurulu'nun gündemine geldi. Milli Güvenlik Kurulu kararları Refah Partisi, Doğru Yol Partisi hükümetinin bakanlarına okundu ve onaylandı. Başbakan Necmettin Erbakan ertesi gün yani on dört Mart bin dokuz yüz doksan yedi'de Cumhurbaşkanı'na gönderdiği yazıda kararların hükümet tarafından da onaylandığını, gereğinin hükümet tarafından yapılacağını yazdı. Kısacası yirmi sekiz Şubat kararlarından hoşlanmayabilirsiniz. İçeriğine katılmayabilirsiniz ama hem kararlar hem uygulaması anayasal kurumlar tarafından yapıldı.
İşin bir başka yanı özellikle milli görüşün sonradan A K P'yi kuran yenilikçi kanadı kararlara yüksek mukavemet göstermedi. Zira onlar da aynı dönem İslamcı hareketin köktenci unsurlarını eleştiriyorlardı. Yüzlerini batıya çevirmişlerdi. Unutulmasın, Erdoğan hapse girdiğinde kendisine en yakın gazeteci Cüneyt Ülsever'di. Hapishanede Erdoğan'ı ziyaret ediyor, ona yeni döneme hazırlık için kitaplar götürüyordu. Ülsever'le Bağımsız Dergisi için konuşmuştum. Bana o gün Erdoğan'ın hissiyatını şöyle anlatmıştı. Hapse girmeden önceki bir sohbetimizde bana dedi ki, abi ben yirmi sekiz Şubat'tan çok net ders aldım. Biz bu insanlara kızıyoruz ama haklı yönleri de var. Biz ne istediğimizi tam somutlaştıramadık. Gayri ihtiyari belki ülkeyi geriye doğru taşıyabiliriz. Öte yandan yirmi sekiz Şubat bahsi yıllarca kapalı kaldı. Ta ki Ergenekon, Balyoz gibi kumpas davalarına kadar. Askerler yargılanmaya başlayınca her şey gibi yirmi sekiz Şubat'ta sandıktan çıktı. Gel gelelim bir sorun vardı. A K P destekliyor, FETÖ uyguluyordu. Ama Necmettin Erbakan bu davalara destek vermek bir yana karşı çıkıyordu. yedi Aralık iki bin onda N T V'de Mirgün Cabas'ın sorusu üzerine Ergenekon kumpasları için şunları söyleyecekti. Askerlerin içerisinde Amerikan düşmanı varsa bunları temizliyorlar. Rejisör kendi oyununu oynuyor. Siz dünyaya başka gözlükle bakıyorsunuz. Gerçek gözlükle baktığınız zaman bir de bakacaksınız ki meseleler bambaşkaymış. Erbakan kendisinden bekleneni sergilememiş, Atatürkçü askerlerin sanık olduğu davalara destek vermemiş, yirmi sekiz Şubat'ın askerlerinden intikam alacağını söylememiş, yargılama talebinde bulunmamıştı. Öyleyse Erbakan'ın ölmesi gerekiyordu. Hayır, elbette öldürülmedi, ölmesi beklendi. yirmi yedi Şubat iki bin on bir'de Erbakan yaşına bağlı hastalıklar sebebiyle vefat etti. Hemen ardından Kozmik Oda kumpasının mimarı FETÖ'cü savcı Mustafa Bilgili tarafından soruşturma başlatıldı. İlk gözaltılar on iki Nisan iki bin on iki'de yapıldı. İşin ilginci, davanın bavulcusu olarak anılan şaibeli belgeleri soruşturma başladıktan sonra savcıya getiren eski binbaşı FETÖ iltisaklı çıktı. Bilirkişi raporlarıyla bunların sahte olduğu ispatlandı. Dosyaya giren C D'de F E M dershanesinin soru kitapçığı bile bulundu. Davanın mağdurları arasında T S K'dan FETÖ bağlantısıyla suçlanarak atılan onlarca askerin yer alması mı dersiniz? Davayı hazırlayan beş savcı, on üç hakim, TÜBİTAK'tan üç bilirkişinin FETÖ suçlamasıyla mesleğinden olması mı? Kısacası Ergenekon ve Balyoz kimin imalatıysa bu davada onun imalatıydı. Ancak çoğu yaşamının son evresindeki yüz üç insan yıllarca yirmi sekiz Şubat öyküleri içinde şeytanlaştırılmaya, dekor olarak kullanılmaya devam etti.
Erbakansız yirmi sekiz Şubat hesaplaşmasının bir kritik anı daha var. O da Erbakan'ın Adalet Bakanı ve dava arkadaşı Şevket Kazan'ın mahkemeye gelişi. Mahkeme Başkanı Fevzi Şıngar, o dönemde size doğrudan bir tehdit var mıydı, şikayetçi misiniz diye sorduğunda Kazan herkesi şaşırtan yanıtı verdi. Hayır, doğrudan bir tehdit gelmedi. Ben şikayetçi değilim. Kendi avukatının bile beklemediği yanıt mahkemede dalgalanma yaratınca buradaki arkadaşlar içinde değerli arkadaşlarım var diyerek sözlerini tekrar etti. Kazan'ın konuşmasından sonra intikam ateşi yakmış bekleyen eski arkadaşları hem Erbakan'a hem Kazan'a ağzına geleni söyledi. Nihayetinde on iki Eylül'de darbecilerin modellediği Erbakansız Erbakancılık günümüzde yirmi sekiz Şubat davasıyla onun bitmeyen mağduriyet edebiyatıyla sürdü. Erbakan'ın kapağını açmadığı dosya FETÖ ve A K P eliyle bambaşka bir hesaplaşmaya dönüştü. İşin ayrı bir yanı ise aynı gemideyiz diyerek siyasi iktidarla ortak bir çizgide buluşan kimi ikircikli muhalifin de söz konusu bahsi pek açmamasıydı. Bilmem hemfikir misiniz? Ölümden daha garibi var. Artık olmayanın fotoğrafı dikiş tutmaz bir yakaya iğnelenir. Adı kendisinin olmayan bir davaya sebep kılınır. Gözünü açıp da yanıt veremez. Ölüm sonsuz bir kabulleniştir. Ölümün en acı yanı hayat karşısında çare bulunamaz bu kayıtsızlıktır. Elbette ölülerin avuçlarındaki çizgileri de yaşayanlar değiştirir. Barış Terkoğlu.